Düzce'de ihtiyaç sahibi çocuklara tablet ve laptop ulaştırabilmek için Kaynaşlı Gençlik Derneği tarafından geçtiğimiz günlerde kampanya başlatıldı. Vatandaşlar tarafından verilen destekleri ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak için yola çıkan dernek üyeleri bir desteğin de 13 yaşındaki bir çocuktan geldiğini duyurdu. Kendi kullandığı tabletini durumu olmayan diğer arkadaşlarına ulaştırması için ailesi vasıtasıyla dernek üyelerine ulaşan 13 yaşındaki çocuğun sözleri vatandaşların gözlerini yaşarttı. Dernek üyelerinin küçük çocuğa yönelttiği "Peki tabletini verirsen sen nasıl ders çalışacaksın?" sorusu üzerine koca yürekli çocuğun verdiği cevap herkese örnek oldu. Küçük çocuğun verdiği cevap şöyle: "Abi ben kendi kullandığım tableti vermek istiyorum. Abi bende laptop var, onunla idare ederim. Kardeşlerimiz mutlu olsun, derslerinden geri kalmasın, ailesi üzülmesin" dedi. Dernek üyelerinin konuyla ilgili yaptığı açıklamada derneğimizin başlattığı uzaktan eğitim için dar gelirli ailelerimizin eğitim ve öğretim gören öğrenci kardeşlerimiz için tablet yardım kampanyamıza ilk desteği veren 13 yaşında genç bir kardeşimiz ve ailesi oldu. Kocaman bir hayrı, kocaman bir kalbi, enerjiyi, koca bir gururu, koca bir sevince, koca mutluluğa taşıdık. Teşekkürler koca yürekli adam. Cenab-ı Hak hayırlı ömürler versin sana saygıdeğer kardeşim. Örnek davranışı sebebiyle Düzce Kaynaşlı Gençlik Derneği adına genç kardeşimize ve ailesine teşekkür ederiz ifadelerinde bulunuldu.